Ortak Payda'dan herkese merhaba. Bugün yine çok güzel bir hobi tasarım önerisiyle sizinleyim. Videoma başlamadan önce yukarıda çıkan kartı tıklayarak kendime ait olan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sözü fazla uzatmadan minik saksımın yapımına başlıyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Bugünkü geri dönüşüm etkinliğimizi yapmak için silikon tabancasına, jüt ipine ve böyle minik bir konserve kutusuna ihtiyacımız var. Rahat çalışabilmemiz ve daha sonrasında sorun çıkarmaması için ilk olarak konserve kutumuzun kenar kısımlarını düzleyelim. Bu işlemi bir pense veya karga burnuyla yapabilirsiniz. Şimdi ise kullanacağımız yapıştırıcının daha kolay yapışması için konserve kutusunun üzerine kağıt bant yapıştıralım.
Sıra geldi konserve kutumuzun üzerine jüt ipi ile kapatmaya. İlk sıraya şerit halinde sıcak silikonu sıkalım. Üzerine dikkatli bir şekilde jüt ipini yapıştıralım. Yapıştırma işlemini yaparken aralarda boşluk kalmamasına özen gösterelim. İlk sıranın haricindeki diğer sıralara sadece birer damla ara ara silikon damlatmanız yeterli olacaktır. Kutumuzun temiz bir görünüme sahip olması için yapıştırıcıyı azar azar kullanmaya dikkat edelim. Eğer yapıştırıcıyı gerekenden fazla kullanırsanız aralardan taşma yapar, bu da kutunuzun kötü bir görünüme sahip olmasına sebep olur. Kutumuzun her yeri tamamen kapanana kadar sıkı bir şekilde sarmaya devam edelim. Eğer elinizde jüt ipiniz yoksa bunun yerine evinizde bulunan merserize ip veya herhangi tüysüz bir ipi de kullanabilirsiniz. Kutunun kenar kısmı tamamen kapandığında tekrar bir sıra daha gidelim. Son noktada ise ipimizi böyle verev bir şekilde kesip yapıştıralım. Şimdi ise minik dokunuşlarla kutumuzu güzelleştirelim. Ben elimde bulunan böyle bir şeridi kutumun taban kısmına yapıştırdım. Siz de bu işlem için herhangi bir kurdela veya şerit kullanabilirsiniz.
Bitiş noktasını bir makasla kesip düzgün bir şekilde yapıştıralım. Böyle geri dönüşüm etkinliklerinde süsleme işlemi tamamen evde bulunan malzemelere ve sizin zevkinize kalmış. Mesela benim malzeme kutumda böyle bir nazar boncuğu gözüme çarptı. Ben de onu bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Her geri dönüşüm videomda da belirttiğim gibi burada amacımız evde bulunan malzemeleri değerlendirmek. Gördüğünüz gibi her evde bulunan çok az malzeme ile böyle şirin bir kutu hazırlamanız mümkün. Tabii bu kutuyu ne için nasıl kullanacağınız da tamamen size kalmış. Ben size fikir olması açısından içerisine böyle makyaj malzemelerimi doldurdum. Sizler de bu şekilde kullanabilirsiniz. Tabii bir de böyle minik bir kaktüse saksı olarak da kullanabilirsiniz. Bunların haricinde kalemlik veya takı kutusu gibi farklı alternatifleri de siz oluşturabilirsiniz. Daha önceki videomda da görmüş olduğunuz böyle bir kaktüsüm var benim. Hatta bakmayı becerebildiğim tek çiçek diyebilirim. Kenarlarında çıkan bu minik yavrular zaman zaman dibine düşüyor. Ben de onları bu şekilde minik pet bardakların içerisine dikiyorum. Şimdi ise konserve kutusu ve jüt ipi ile hazırladığım minik saksımın içerisine dikeceğim. Saksımın üst kısmında bir parmak boşluk kalacak şekilde çiçek toprağı ile doldurdum ve ortasını bu şekilde parmağımla açtım. Kenarda sallanan ve her an düşmek üzere olan bu minik kaktüsü orta kısma yerleştirdim.
Minik kaktüsümü sağlamlaştırmak için üzerine tekrar çiçek toprağı doldurdum. Bence bu minik kaktüs bu saksıya çok yakıştı. Tabii sizin yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Minik kaktüsümün can suyunu da verdikten sonra artık onu büyümeye bırakabilirim. Kaktüs çok fazla su istemeyen bir bitki olduğu için ben saksımın taban kısmını delmedim. Siz tercihe göre bir bıçak veya çivi yardımıyla tabanına delikler açabilirsiniz. Eğer siz de benim gibi geri dönüşüm etkinliklerini sevenlerdenseniz özellikle konserve kutularınızı hiç atmayın. Siz de konserve kutularınızı biriktirin ki hep beraber böyle güzel tatlı etkinlikler yapalım. Her zaman olduğu gibi bir kalp bir böcek dahi olsa yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü sizin değerli yorumlarınız benim için çok önemli. Benden videosunu çekmemi istediğiniz herhangi bir geri dönüşüm etkinliği varsa bunu da mutlaka yorumlar kısmından bana yazın. Ben de yeni videolarıma bu doğrultuda yön vereyim. Bir videonun daha sonuna geldiğimize göre artık vedalaşabiliriz. Birbirinden güzel yepyeni videolarda buluşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın ve ortak paydada kalın.